Sen bilmiyor musun bu adamı ya? Bilmiyor musun bunun sorumsuzluğunu, yalancılığını? Bir de ayağına kadar gidiyorsun konuşmak için. Safsın Firuze, saf. Ya ben mutlu olmak istiyorum ya. Ben mutlu olmak istiyorum. Bu kadar zor mu? Hadi.
Hadi o zaman birlikte.
Hadi.
1,
2.
3.
Ya Hakan çok güzeller.
Asıl güzel olan sensin.
Tamam, sakin ol. Sakin ol Firuze. Senin bir suçun yok. Senin bir kabahatin yok. Sakin ol.
Abim böyledir işte. Yıllardır canı değişiklik istediği zaman başka kadınlara gider. Özleyince Demet'e geri döner ama. Huyu bu.
Olamıyorum. Olamıyorum işte. Sakin falan olamıyorum.
Hayır bir de abisinin yaptıklarını marifetmiş gibi anlatıyor ya. Keşke ya, keşke sen de susmasaydın da açsaydın ağzını. Senin abinin boş boş gezmekten başka yapabileceği bir şey yok deseydin keşke. Hayret bir şey ya. Hı, 2 dakika rahat bırakmazlar. Hadi bakalım. Restorandan arıyorlar. Alo buyurun.
Alo, Firuze Hanım. Sizi rahatsız ettim ama bugün büyük bir rezervasyonumuz var. Bizim siparişleri biraz daha erken getirirseniz.
Olur tabii. Tabii getiririm ben. Zaten siparişleriniz hazır. Size saat kaç gibi lazım?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.